Şu an Medine-i Münevvere'deyiz. Bir peygamber şehri. Ve Mescid-i Nebevi'nin tam önündeyiz. Peygamber Mescidi'nin. Burası Babüsselam kapısı. Yani bu kapıdan girdiğimizde ileride sol tarafta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evi var. Hazreti Ayşe ile yaşadığı evi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiğinde başı Hazreti Ayşe'nin dizindeymiş. Ve vefat ettiği yere defnedilmiş. Yani Hazreti Ayşe ile yaşadığı odaya. Bu oda beş çarpı üç metrekare, yani on beş metrekare bir alan. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mescidine adım atalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Burada çok sessiz olmak gerekiyor. Çünkü Peygamberimizin kabrinin tam üzerinde bir ayet var. Diyor ki sesinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin. O yüzden burada sessizlik hakim. Babüsselam kapısının tam üzerinde bir Osmanlı tuğrası var. Bu yapı atalarımız, ceddimiz tarafından yapılmış ve Sultan Abdülmecit Han tarafından da restore edilmiş. Şimdi Allah nasip ederse size Peygamberimizin mihrabını ve minberini göstereceğim. Ve cennet bahçesi olarak adlandırılan alanı göstereceğim. Görüldüğü gibi hatlar var. Bu hatlar hep Allah alem Osmanlı işi. Atalarımızın yaptığı hatıralar. İşte şurası Peygamberimizin minberi. Biliyorsunuz Peygamberimiz bir hurma kütüğüne dayanıp vaaz ederken ona basamakta bir minber yapılıyor. Ve o hurma kütüğü de tam bunun altına gömülüyor. İşte bu minberle Peygamberimizin de az ilerideki evin arası cennet bahçesi olarak geçiyor. Ve oradaki halıların rengi yeşil. Peygamberimiz demiş ki benim aleyhissalatü vesselam benim minberimle evimin arası cennet bahçesidir buyurmuş. Dolayısıyla eviyle minber arasındaki alanı belirtmek için halının rengini yeşil yapmışlar burada. Ve insanlar bu mukaddes yerde, yani cennet bahçesi olarak adlandırılan bu yerde namaz kılmak için birbiriyle yarışıyor. Biraz daha ilerleyelim. Tam ileride sol tarafta Peygamberimizin hücre-i saadeti var. Kabri orada. Evet, bakın burası Peygamberimizin evinin bir cephesi. Şurası Peygamberimizin evi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Tam kabrin önüne kadar gelemeyeceğim ama inşallah şuradan Belki görüntü alabiliriz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, benim vefatımdan sonra gelip de kabrime selam verenin selamını hayattaymış gibi alırım diyor. Bu müjde bizi ürpertti. Bakın, üç tane yeşil halka var. Birinci, soldaki birinci yeşil halka Peygamberimizin kabrinin bulunduğu yer. Yanında Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, yanında Ömer Faruk radıyallahu anh. Üçü de bu küçük odanın içerisinde bulunuyorlar. Ve buradan selam verip inşallah yolumuza devam edeceğiz. Bu kapının ismi de Baki Kapısı. Baki Kabristanı'na açılıyor. Selam kapısından girip Peygamberimize selam verip dua edip Baki kapısından çıkacağız inşallah. Rabbim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatine nail eylesin. Rabbim onun ashabının şefaatine nail eylesin. Rabbim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kevser havuzundan içmeyi nasip eylesin. Rabbim her birerlerimize buraya gelmeyi, tekrar tekrar gelmeyi nasip eylesin. Selamünaleyküm.